Merhaba arkadaşlar. Bugün iyi pizza güzel pizza oynuyoruz. Arkadaşlar ikinci gündeyiz. Ben bilir birinci gün oynadık. Şimdi ikinci güne ne diyoruz? Pin pizza. Ne diyor? Pizzalı pizza. Ne be? Pizzaların içinde pizza kelimesi yok. Neden umursamınız ben ve, ve bunun suçu kim? Cevabı sizi şaşırtabilir. Evet. Bir başka haberlerimize dört malzemeli festivalleri yaklaştıkça milliyetçi müşteri milletlerinin muhteşem içi hazırlanıyor. Neyse. Son olarak yemekleri yemek sevenler herkes için mükemmel pizza motivasyonu açılan yeni pizza dolup taşırdı. Alice'nin tatlı sansımı bunu ancak zaten gösterebilir. Hmm. Her nerede yaşın, yaşanıyor ve yaşattırıyorsa iyi pizza güzel pizza. Tamam. Yok. Daha aslında. İstemem. Yok. Ne yiyorsun bakayım? Sucuklu. Sucuklu neyse. Tabii efendim diyelim. Yani tek sucuklu mu? Arkadaşlar bir dakika bekleyin, hemen geliyorum. Arkadaşlar bir sorunu hallettim. Devam ediyoruz. Bacımız sucuklu dedi. Şöyle bolca her tarafı yapıştırıyoruz. Lan hadi la. Çok uzun sürüyor. Bu kadın da sucukları bitirdi. İşin sosunu doldurayım da. Tek sucuk da olmaz. Yani arkadaşlar şey olsun diye. Çok para gelsin diye. Devam ediyoruz. Tamam. Arkadaşlar bir dakika. Altı elime kesiyoruz. Bir böyle. Bir şöyle. Bir de böyle arkadaşlar kestik. Bir dakika bekleyin. Şöyle. Böyle. Arkadaşlar kestik. Paketimize koyuyoruz. Hanımefendi veriyoruz. Bu niye kızgın bakıyor be? Biraz kızgın bakıyor.
Hey. Aşarım. Kabul et. Kabul et. Tamam. Bu hanımefendimizin pizzası niye açılmıyor? Lan pizza açılmıyor. Hah. Yeterli kadar peynir yok. Lan sen bana peynir mi dedin? İnsan ne geçiyorlar ya? Bu sucukluydu. İnsan olsun diye sos da koydum. Peynirli diyor. Lan yürü git hele. Sen ne dedin lan? Anlamadım ki. İşte geliyorum. Arkadaşlar reklam girdi. Bekle bekleyin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Nerede? Kazanç. on dolar güzel. Bağışta sıfır. Puh. Kira. Hmm, maşallah. Para idaresi yirmi. Lan toplam kar eksi otuz. Hocam. Gün iki çok kötü. İstemeler. Şöyle sonraki gün diyoruz. Kalkız içine diyor. Hala yemeği düşünüyor musun? Bilim insanları peyniri içinde ineklerin midesinde yaygın olarak bulunan biri kimyasal keşfetti. Ay. Ne diyor? Lan bizim ayı patron. Sponsor Arjantin'in pizzasından beş bin malzemeden birini deneyin ve bize hangi güzel oldukları söyleyebilir karar vermekte. Bu ne söyleyecek lan? Her nerede yaşamıyor ve yaşattırıyorsa iyi pizza güzel pizza. Tamam. Yok. Daha sonra. Müşterileri alın. Niye? Yarı sucuklu yarı peynirli bir pizza alabilir miyim? Tamam. Demek ki de şu. Şu yarı sucuklu olacak. Şu yarı sucukları donatıyoruz. Şuraya bir tane koyarsak bir şey olmaz. Oraya sucuklu donattık. Buraya da peynirleri donatıyoruz. Ve fırına koyuyoruz arkadaşlar. Biraz hızlı.
Şöyle. Böyle. Şöyle kesiyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Hemen gidiyoruz. Müşteri beyim. Buyurasın ağam. Ağam tam bir Diyarbakırlı'ya benziyor. Arkadaşlar şöyle bir, şöyle bir sorun var. Şey açılmıyor. Şu anda üzerine tıklıyorum, pizza açılmıyor. Ha, tuttum ya aç. Sos olmasa gerek. Tamam lan. Gel gel. Hiç peynir olmayan bir sucuk istiyorum. Tabii efendim. Vallahi siz şu yok bu yok dediğiniz için ben her şeye koyuyorum. Hiç de kusura bakmayın. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Arkadaşlar geldim geri, bir sorun vardı, hallettim. Hemen şöyle hemen hemen donatayım. Koy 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 koy. Hızlı hızlı. Hemen hemen. Kesiyoruz arkadaşlar hemen. Yoksa bu iş böyle olmayacak. Bir dakika. Böyle. Tamam arkadaşlar. Daha olur öyle. Müslüman çok açım. Kıyamam ya. Fark ederse vermek sevaptır. Biz o patron gibi şerefsiz değiliz. Olur. Ne olursa teşekkürler. Tabi. Arkadaşlar. O abimize güzel bir tane pizza yapacağız. Ne yaptım? Burayı da ne yaptım böyle. Kırmızı da. Vallahi ben hayrını yapıyorum. Hızlı hızlı hızlı.
Abimiz bekliyor. Abimizi beklettirmeyek. Şöyle güzel. Bilmedik. Götürdük arkadaşlar. Teşekkür ederim. Önemli abicim, görüşürüz. Arkadaşlar kanalımız bu. Ne? Dur be. Arkadaşlar ben bölümü, bölümü hemen geri geçip geliyorum. Arkadaşlar bölümü geçtim. Arkadaşlar bölümü geçtim. Devam ediyoruz. Ne diyor? Ya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, video buraya kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.